Yani Türkiye'de bu bahsettiğimiz emperyal projeleri ve emperyal ağzı, koloni ağzını kullanan, Türkiye'ye sömürge gibi davranan, bizleri de kara cahil okumamış insanlar gibi, bizi bir davar sürüsü gibi, bir koyun sürüsü gibi gören bir entelektüel kesim var. Bu entelektüel kesimin de entelektüelliği işte işler acısı, yani yazık. Yani ama çok yüksek bir yerden konuştukları için bizim entelektüel dememizin yeri hani çok medyadan konuşuyor, oradan konuşuyor, oradan konuşuyor. Yoksa lalak, dangalak insanlar yani. Siyasetin hiçbir kavramına hakim değiller. Bir hatırlayın. Hrant Dink öldürüldüğü gün, o gün Somaz Samsun'da eline Türk bayrağı aldı.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi bu sahneyi herkes şey yapsın. Burada aklı yeten herkes o gün bize bunu dedi ve biz de bunu aldık. Bir katilin eline Türk bayrağını kim tutuşturdu? Bunu sorgulayalım.
Evet. Üstelik, üstelik emniyette.
altı yıl önce bunu herkes sorguladı. Biz de sorguladık. Bu bayrağı o çocuğun, o katilin çocuğun eline kim verdiyse Hrant'ın gerçek katilleri onlardır. Bu dava mahkemelerde süründü ve sonra çok başka bir yere gitti.
Evet.
Yani mahkeme şey. Şimdi sen bir yazar olarak, bir çizer olarak, bir halktan bir adam olarak ya bu katile buradaki emniyetçiler Türk bayrağını niye tutturuyor? Ve ondan sonra herkes katilin kendisine değil Türk bayrağına saldırıyor. Ya ne kadar ayıp bir şey. Bu ülkenin bir personeli, bir askeri, bir polisi bir katilin önüne, üstelik Türkiye'nin infialle ayağa kalktığı gün kalkıp da Türk bayrağı verir mi? Bayrakla katili bu kadar yan yana kim düşürür? Kim düşürür? Tertibi yapanlar ve tezgah yapanlar düşürür. Türk bayrağıyla derdi olanlar düşürür. Ve bunu herkes böyle anladı. altı yılda da böyle düşünüyor. Bu tezgahı kim yaptıysa o onu tutuşturdu.
Evet.
Ama sonra baktık okumuş yazmış gibi, derli toplu insanlar gibi, insanlar Hrant dostları gibi konuşuyorlar. Türk bayrağına dönük ya da başkalarına dönük hani ırkçı, faşist bir takım şeyler.
Hı hı.
Ya kardeşim gerizekalı mısın? Bayrağa niye saldırıyorsun? Bizlere niye saldırıyorsun? O bayrağı o çocuğun eline verene saldır. Ama bir koloni dili, kolonilerde nasıl konuşulur? Irk, dil, faşist böyle bir dil kullandılar ve kullanmaya da devam ediyorlar. Bin defa ikaz ettik. Tertibe doğru konuşun. Kim koydu ve kim yaptı? Şimdi mahkemeler dönüyor dolaşıyor, bizim dediğimiz yere geliyor. Yani burada bir tertip var diyorlar. Bu bayrağı bunun eline kim koydu? Şimdi bu tezgahların hepsinde böyle bir şey görüyorsun. Biri geliyor bir resim koyuyor. Mesela dün akşamdan bunlar fuhuş operasyonu diyor, atıyor. Herkesin aklında öyle kalıyor. Tamam. Asker oldu fuhuşçu. Öbürü bayrak oldu katil. Ya şimdi bir şey Türkiye'de olarak ben bu ülkede Türk bayrağının yanına böyle infial bir günde bir katilin eline kim veriyor ve niye veriyor?
Evet.
Bunun hesabını soracağız biz. Bunun hesabı sorulacak. Ya da bunun hesabını sor diye ayağa kalk.
Ama tam tersi bir yerden sormaya çalışıyorsun. Böyle bir şey var. Bütün bu anlattığın bahsi geçen yerlerde böyle bir şey var.
Evet.
Zihinleri hemencek algıları, kanaatleri hemencek değiştirecek bir şey var. Bir düşünce var. İşte gözümüzün önünde. Yani sadece bu deniz feneriyle alakalı değil. Binlerce şeyle alakalı. Yani sadece onunla mı alakalı? Yani Hablemitoğlu'nun şeysi nerede? Öbürleri nerede? Bin türlü şey. Hepsi kapanmış. Bilmem ne olmuş. Üstüne gidilmediği ortada. Binlerce komisyon toplanıyor. Burada sorun şudur. Biz buna nasıl kanabiliyoruz? Ben altı yıl, o altı yıl oldu Hrant öleli. Hrant öldüğünde o bayrağı o tutuşturduğu zaman şunu söyledim. Kim öldürdüyse Türk bayrağıyla derdi var dedim.
Evet.
Bu kadar basit. Bunu ben anladım, annem de anlar, sen de anlarsın, öbürü de anlar. Ve ipin ucunu da hep öyle tuttum ve kimse yazamadan da o yazıları yazdım ben. Ve bizim geldiğimiz yere geldi sonunda mahkemenin neticesi falan da. Şimdi şu soruyu sormamız lazım. Yavuz, sorun Deniz Feneri öbürü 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 değil. Sorun işte Urfa'daki, Erzurum'daki, Antep'teki hala seçim anketlerinde yüzde altmışa oy veren insanlarda. Yani bizde. Niçin sen istediğin kadar şey yap, facialar ortaya çıksın, rezillikler ortaya çıksın, anlamakta güçlük çekiyor. Niçin anlamakta, algılamakta güçlük çekiyor? Bir fotoğrafı neden göremiyor? Bu kadar net bir fotoğrafı. Değil mi? Bir Türk bayrağının üstüne bir de mitingleri, kabul Cumhuriyet bayramlarının mitingleri, Türk bayrağı imgesinin üzerine bir saldırı.
Evet.
Kim bayrak kaldırırsa casus oldu, hain oldu, darbeci oldu, Ergenekoncu oldu. Böyle bir altı yıl yaşadık. Ve bu bir rüzgar gibi, linç eder gibi, doğruya doğruya. Kaşif Kozunoğulları değil mi?
Evet.
Kudüs'ler içeride vefat etti. Yüzlerce hasta. Televizyonlar iptal edildi, el kondu. Hep bu Türk bayrağının üzerine yüründü. E o zaman şunu çok kolay diyebilirsin. Burada bir koloni, bizi kolonileştirmek, sömürgeleştirmek, bölmek, yutmak isteyen bir güç var. O güç işte bunları yapıyor. Bunu herkes söyleyebilir. Buna aldanmamızın sebebi Türkiye'de çok sağlıklı bir vatanseverlik düşüncesi yoktu yetmiş yıldır, seksen yıldır. Yani bunu Milliyetçi Hareket için de söylüyorum. Biz de hani milliyetçiler de kendilerine söyler ya bizde bir tepki milliyetçiliği var diye.
Evet.
Gerçekten Türkiye'de yani kuru bir milliyetçilik şöyle izah edebiliriz bunu. Bir dürtü milliyetçiliği var. Dürtü. Bunu çok basit basit anlatalım. Ne demek dürtü milliyetçiliği? Elektriğe elini sokarsın, sıcaksa kaçarsın.
Hı hı.
Ya bu bir tepkidir, şeydir. Vücudun verdiği bir tepki. Dürtü dediğimiz şey yani vücut tepki veriyor. Şimdi Türkiye'de büyük kitleler yetmiş yıldır tepki milliyetçiliğine hazırlandı. Yani bilinçleriyle, algılarıyla, kültürleriyle öğrenerek böyle gerçekten derin siyasi ve psikolojileri ve felsefesi olan bir bilinçli milliyetçi vatanseverlik değil.
Hı hı.
Türkiye'de derin bir bilinçle bir vatanseverlik daha yeni yeni oluşuyor.
Şimdi bu kadar şeye, tezgahın içinde M H P gibi güçlü bir partinin bile yüzde beşini kaybetmesi ya da hani farklı düşünmesi, oy olarak demiyorum, çok farklı düşünmesi, o bayrağı yetmez ama evetin yanında ve bayrağa saldıranların yanında olmalarının sebebi de onların çok kolay kandırılabilir tepki milliyetçisi olması.
Hı hı. Yetmez ama evet demesi.
Onlar yoldan geçerken birine bozulur kafa atar, birine bozulur tokat atar. Anlık öfkelerini dile getirirler. Bu toprakları hesabı olan insanlar, ciddi hesabı olan insanlar, hem dışarıdakiler hem de içerideki siyasi liderler, diyelim Demirel gibiler ya da cemaat şeyhleri gibi ya da Tayyip gibiler, o anlık öfkeleri kullanırlar. İşte tek vatan der, o ne güzel.
Evet.
İşin bilinçle dibine girer, altına girmez. Bütün bu tezgahları takip etmez. Bir üretime, bir değil mi, katma değere, bir ülkesi için ülke nedir, değil mi? Bunları konuşmaya daha başka bir yerden vatansever olacaksın. Yani böyle birine tokat attım, birine karşı çıktım, bir böyle bir tepki. Bu tepki milliyetçiliği kolay kandırılabilir bir milliyetçiliktir. Bu süreçte bugün Türkiye büyük bir felaketle karşılaştı. Niye? altmış yıldır getirdiği yüzde beşlik, yüzde onluk büyük bir milliyetçi kitlesinin işe yaramadığını gördü. Çünkü bilinçli değildi. Şüphesiz bilinçli, çok kıymetli, değerli böyle kalıplar, şeyler, yerler var. O, o estağfurullah. Ama genel anlamıyla bilinçli değildi. O geldiler, Erkan Mumcu'nun elinden, Mehmet Ağar'ın elinden, Milli Görüş'ün elinden partilerini alır gibi Alperilerin elinden aldılar. M H P'de şunları yaptılar. Ve bu kadar tezgah yapıldı Türkiye'ye bayrak üzerinden, bölünme harita üzerinden sessiz kaldılar, kandırıldılar.
Hı hı.
Bu kandırılmaya gelmeyecek, yani bu kandırılmaya gelmesi, geldikleri için şunu çok rahat diyebiliriz. Siz dürtülerinizle hareket eden, yani nasıl desem size, yani örneklemeye çalışıyorum. Yani bu iş kafa atarak olmaz. Bu iş birine evet. meydanda omuz atarak olmaz. Birine küfrederek, dalarak olmaz. Bu karşında büyük bir zeka var. O dışarıdan bakan, bu tezgahlara duyan insanlar bakıyorlar tezgaha. Türkiye'yi susturmak. Amerikan askeri İskenderun'a iniyor. Ne yapabilirim? Şunları, şu yapıları, şu yapıları, şu yapıları içeri, liderlerini içeri al. Şu terör yasasını çıkar. Şunu şuradan çıkar. Şuradan şunu yap. Bitti. Evet, aynen dediği gibi.
Hı hı.
Yani tamam, yumruk yumruğa beni döversin. Ama bütün bu yapılara karşı bir pozisyon alamazsın. Ben bu eleştirimi yapıyorum. Siz bu kadar büyük tezgaha karşı Türkiye'de ben milliyetçiyim, aslanım diyen insanlar bir pozisyon alamadılar. Alamadılar kardeşim. Hepimiz, hepsi otursun ve milliyetçiliklerini düşünsünler.